Herkese günaydın arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Biz de şöyle oğlumla hızlı bir kahvaltı yapacağız. Çünkü kahvaltıdan sonra oğlumla halı yıkayacağız. Şöyle dışarısı bakalım bugün güzel gözüküyor. O yüzden güzel gözükürken, havalar tamamen bozmamışken salonda iki halı vardı. Bir de bu halı vardı. Bir şeyler döktü biraz Yaman. Onları yıkamak istiyorum arkadaşlar. İnce olduğu için hemen yıkanıyor. Kolay çıkıyor. O yüzden yıkamak istiyorum. Şimdi şöyle kahvaltımızı yaparken hemen size göstereyim dedim. Kahvaltıyı hazırlarken çekmedim çünkü acelemiz olduğu için hemen yapayım dedim. Şöyle bu Yaman'ın tabağı. <laughs> O patatesi falan çok seviyor. Peynir, yumurta falan koydum. Onun yerse hayli hayli yeter ona. O da benim tabağım, çayım. Yaman'a da şöyle karaduttan şey yapıyorum arkadaşlar. Ben meyve suyu gibi. Normal meyve suyu falan almıyorum. Bunu yapıyorum. Bu da zaten artık bitti. Görüyorsunuz. Hani bunun tadı da gerçekten çok güzel arkadaşlar. Vallahi hani tavsiye ederim. Hani kolay kolay bir şeyleri tavsiye etmem ama bunu ben de ilk defa denedim ama gerçekten çok beğendim. Hani normal meyve suyu almak yerine bunu yapıyorum. Üzerine biraz su koyuyorum. Yaman da seviyor, içiyor. Güzel bir tadı var. Bazen ben bile içiyorum desem yeridir. Şöyle gelmiyor. İçine su koyayım ben bunu.
Anne.
Öyle çarkalayayım. Evet anneciğim. Bu senin.
Anne.
Böyle içine su koyayım ben bunun. Bugünlük yeter, Yaman'ıma artık yeniden sipariş ederim. Öyle arkadaşlar, biz hemen kahvaltımızı yapalım. Sonra hep beraber halı yıkayalım. Görüşmek üzere. Çirkin oğlum.
Anne.
<laughs> Efendim annem.
Anne mami.
Evet annem. Arkadaşlar şu Yaman'ın yaptığına bakar mısınız? <laughs> Annem ya. Ben şuradaki halıyı topladım arkadaşlar. Yukarıya götürdüm. Ben balkonu bir yıkadım. Ben oradayken o da şu diğer taraftaki halıyı toplamış. Ve ne güzel topladın sen böyle. Aferin annem.
Anne.
Teşekkür ederim.
Anne.
Öyle yaptın değil mi? Evet, iyi olmuş annem. Yıkayacağız biz onu.
Anne.
Annem ya.
Anne. Anne.
Efendim. Ha yok. Nono yok. Bugün işimiz var anneciğim. Hadi gel seninle birlikte halı yıkayacağız.
Dede. Anne dede.
Geliyorum anneciğim.
De.
Çık.
Anne dede.
<laughs> Geliyorum anneciğim. Şunu alıp ben çıkayım arkadaşlar yukarıya. Seni yerim. <laughs> Hadi hemen çıkalım biz de.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bayağı da güzel bir şekilde çıktı. Zaten öyle çok kirli değildi ama yine de dediğim gibi kış geliyor. Bir daha hani kolay kolay yıkayamayız. Makineye de atmak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden bayağı güzel oldu yani. Ama yoruldum. Bunları hemen kaldırayım. Televizyon odasındakini alıp geleceğim arkadaşlar.
Vallahi şöyle bittiler arkadaşlar ama ben de bittim. Sularının akmasını bekliyorum. Ondan sonra aşağı atacağım bakalım. Şöyle havayı da size göstereyim. Vallahi bugün de güzel bir hava var arkadaşlar. Böyle soğuk değil. Güneşin geldiği yer yani ısıtıyor. Yani temizlik yapmamak, <laughs> halı yıkamamak elde değil. Dediğim gibi yani Yaman ister istemez kirletiyor. Yani biz de kirletiyoruz. Kış gelmeden en azından şöyle bir kere yıkamış oldum. Hava da bugün güzeldi. Onlar da aradan çıktı. Şimdi iyi oldu. Ama yoruldum gerçekten. Şimdi gideyim bir de akşama yemek yapayım. Sonra yatıp dinleneceğim arkadaşlar. Çok yoruldum valla. Şimdi ben hemen şunları sereyim artık. Yaman da aşağıya göndermiştim. Burası ona soğuk. Suya falan girmesin diye. Ona da bir bakayım ne yapıyor. Önüne yine yemek falan vermiştim. <laughs> Yemiştir. Artık bir yerlere döktüyse yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bugün de menümüzde dolma olacak. Beyaz lahana sarması. Annem iki tane almıştı. Birini turşuluk, bir tanesini böyle küçük almış. Yemeğini falan yaparız diye. Ben de şöyle güzelce etli, kıymalı bir şekilde dolmasını yapmak istiyorum. Şöyle suyunu koydum. Suyum ısınsın. Bunları da güzelce bir haşlayayım. Şimdi bir taraftan da içini hazırlayacağım. Önce şu yapraklarını ayırayım, hazırlayayım suya. Sonra içini hazırlayacağım hemen. Zaten böyle şey yapmayacağım, kavurmayacağım arkadaşlar. Sadece soğanını falan kavuracağım. Pirincini falan kavurmayacağım. Hemen olur yani. O yüzden şunları ayırayım. Sonra içini hazırlayayım.
İçleri daha güzelmiş ya. Bunu da bu şekilde koyacağım arkadaşlar. Daha çabuk içi açılır diye. O yüzden. Çünkü kırılmasın. Bunu bu şekilde koyacağım. Şöyle de 3 tane soğan doğruyoruz arkadaşlar içi için. Ne kadar soğan o kadar tatlı olur diye düşünüyorum ben. Soğan çünkü gerçekten yemeklere tat veriyor. Bir taraftan da pancarları haşlıyorum arkadaşlar. En azından biraz yetiştireyim. Yaman varken yavaş yavaş sararım. Pek izin vermez bana. <laughs> Bunu böyle bütün attım arkadaşlar içine ama içine kadar da hep su gitti valla. Yani bütün yapraklarını kullanmayı düşünüyorum. Kullanabildiğimi kullanacağım. Kullanamadığımı şey yapacağım. Yemeğini yapacağım arkadaşlar. Yani komple işe yarasın. Şöyle soğanımı da koydum. Onu da hemen hazırlayayım. Şöyle içine arkadaşlar sarımsak da doğramak istiyorum. Çünkü güzel tat veriyor. 4 tane falan da bundan doğrayayım şimdi. Size de şöyle göstereyim arkadaşlar. Bütün katları şu şekil. Çok kolay bir şekilde açıldı. Size göstermek için böyle yaptım. Hemen şimdi suya basacağım. Şöyle bol soğanlı, bol kıymalı iç harcım da hazır arkadaşlar. Birazcık daha kavrulsun. Sonra pirincini koyacağım. Allah izin verirse bir an önce de sarmayı düşünüyorum. Hadi bismillah diyerek başlıyorum arkadaşlar. Hadi bana kolay gelsin.
Vallahi şöyle bitirdim arkadaşlar ama ben de bittim. Yani en sevmediğim sarma aslında bu arkadaşlar. Hani yaparken böyle bilmiyorum, ben zor sarıyorum. Bunların <laughs> tipinden de bellidir zaten. Ama çok da seviyorum, yalan yok. Hızlıca sarmaya çalıştım. Geri kalanlarını da doğradım. Kapuska yapacağım arkadaşlar. Şimdi de babam aradı. Hamsi getirecekmiş bakalım. Yine de olsun, bunu koydum arkadaşlar. Diğer yemeği de yapacağım. Dolapta en azından hazır bir şekilde yemeğim kalır. Şimdi bunun hemen suyunu falan koyayım arkadaşlar. Üzerine tekrar güzel bir sos yapacağım. Yavaş yavaş pişsin. Şöyle iç harcı kadar dış sosu da önemli diyorum arkadaşlar. Bol soğanlı güzelce baharatlarını falan da atacağım. Güzelce kavrulsun. Sonra üstüne koyacağım arkadaşlar. Bu da bakalım hafif hafif şuradan pişmeye başlamış. Kapuskam da burada arkadaşlar. O da pişsin.